Sürtük göz kamaştırır, arkadaşıyla tanıştırır. Beni iyi araştırır, yanına beni yaraştırır. Sürtük göz kamaştırır, arkadaşıyla tanıştırır. Beni iyi araştırır, yanına beni yaraştırır. Alemin derdi ben olmuşum. Zamanında iyi koymuşum. Sen çek TikTok, ben yaptım para. Sana bir soru, nerede araban? Kızın siksok ve kara. Yok tasa. Gezdim on altı plaka. Dinlemiyorum haydi arabada. Oysa Sefo bile dinliyorum arada. Devriniz geçti bu arada.
Wow.
Baktım net net yaptım. Sürtük göz kamaştırır,
Ya bir şey söyleyeceğim bak, ben Reckol'ü tanırım ederim, adamla takipleşiyorum ediyorum, şey yapıyorum da. Ya bu adam çok güzel işler yapıyordu, ne oldu ya?
arkadaşıyla tanıştırır. Beni iyi araştırır, yanına beni yaraştırır. Sürtük göz kamaştırır, arkadaşıyla tanıştırır. Beni iyi araştırır, yanına beni yaraştırır.
Net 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 net. Wow wow wow. Abi vallahi beğenmedim yani. Değişik bir şarkıydı.